Herkese merhaba. İtirafhane kanalına hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Çok senelikti, Yağmur ile evliydim. Hem Yağmur hem ben üniversite öğrencisiydik ve üniversiteden mezun olduktan sonra işe girdik ve birbirimizi bulduk. Ve şimdi evliliğimizden 5 sene geçmişken hala çocuğumuz yoktu ve kendi iş ve hayatımızla meşguldük. Yağmur'u sevmediğimi söyleyemem ya da aşkından öldüğümü söyleyemem. Sade bir hayatımız vardı. Sadece anlayış, aile ve eğitim üzerine kurulu birliktelikti. Seda, Yağmur'un kız kardeşi, Dubai'den geri dönmüştü. 18 yaşına geldiğinde eğitim ve makyaj kursları için Dubai'ye gitmişti teyzesinin yanına. Şimdi birkaç yıl sonra geri dönmüştü. Neredeyse 10 yıl kadar benden küçüktü. Ama henüz 23 yaşındaydı. Seda'nın kendisinde ve başlangıçta beni rahatsız eden şey çok açık ve dar kıyafetler giymesi oldu. Özellikle benim önümde istediğim kadar dikkate almamam gerektiğini ısrarla belirtiyordu ve sürekli önümde dolaşıp duruyordu ki buna dayanamazdım. Hatta göz teması kurmak istediğimde başka şeylere bakardım. Sanırım kendisi de bunu anlamış olmalı ve bu oyunundan keyif almış olmalı ki her seferinde daha dar ve açık kıyafetler giyiyordu. Ne zaman geldiğinde ya odada kalırdım ya da toplulukta otururken tamamen başımı aşağı eğerdim ki ona bakmayayım, aksi takdirde rahatsız olurdum. Sevgilim, eşimin kız kardeşine bakışmalarından hoşlanmıyordum. Bu yüzden kendimi kontrol etmeye çalışıyor ve hatta onunla yüz yüze gelmemeye dikkat ediyordum ama o bu oyunu bırakmak istemiyormuş gibi görünüyordu. Bazen ben odada bile olsam yanıma gelir ve dışarı çıkalım diye ısrar ederdi. Hatta talebimi reddetsem bile benimle odada kalırdı. Bu daha da kötüydü. Öte yandan diğer tarafta Yağmur kız kardeşinin bu davranışlarına hiç duyarlılık göstermiyordu ve eşim kardeşine bir şey söylemediğinde, benim uygun olmadığımı söyleyemediğimde, Yağmur hem kıyafetlerine hem de Yağmur'a duyarlılık göstermezken sık sık beni yanına gönderirdi. Onu bir yerden başka bir yere ulaştırmamı veya annesinin evinden kendi evimize getirmemi isterdi. Bazen bizi evde yalnız bırakır ve dışarı çıkarırdı bahanesiyle. Yağmur'un bu davranışları benim kontrolümü kaybetmeme neden oldu ve sadece ondan kaçardım. Ama bir gün evimizdeyken ve tam da o gün eşim komşuya uğramak bahanesiyle çıkacağını söylediğinde Seda ve ben yalnız kaldık. Seda çok sıkı yapışan bir spor sütyeni giymişti ki altında hiçbir şey giymediği açıkça belli oluyordu.
Ne yapacağımı bilmiyordum. Onu odasına gitmek bahanesiyle bırakacak olsam belki üzülürdü ama o durumu daha da zorlaştırıyordu. Yanıma kadar gelip bacağımın üstüne elini koyunca durumu anladım. Bu yüzden kendimi kaybettim ve ona döndüm ve dedim ki, Seda, beni deli ediyorsun. Uzun zamandır kendimi kontrol ediyorum ve artık kendimi kontrol edemiyorum. Çok rahat bir şekilde sıcak bir tonda dönüp, belki de seni durdurmak istemiyorum ve seni kendi mülküm olarak görmek istiyorum, dedi. Sonra bana daha da yaklaştı ve o gün Seda ile ilişki yaşadık ve hatta daha sonra yalnız kaldığımızda ilişkimizi sürdürebildik. Çoğu zaman kendiliğinden gelişirdi. Eşimden daha iyi bir ilişki sergilediği için Yağmur'dan soğudum ve kız kardeşine daha çok ilgi duymaya başladım. Günler geçtikçe ben ve Seda birbirimize daha da yaklaşıyorduk ve bağımız her geçen gün daha da güçleniyordu. Öyle ki her gün onu ziyaret etmeye başladım. Artık kendi evlerinde, kendi evimizde ve hatta arabada veya parkta. Onu gördüğümde vücut sıcaklığım yükseliyor, kontrolümü kaybediyordum ve olayların gelişmesine engel olamıyordum. Ve bu durum artık sadece cinsel arzuya değil, Seda'ya duygusal bir bağlam da açmıştı. Ve Seda sürekli bana seni seviyorum ve aşığım diyordu. Diğer yandan eşimden o kadar bıkmıştım ki onunla yaşayamazdım. Bu yüzden Seda'nın da beni istediğini görünce kaçma teklifinde bulundum. O da kabul etti ve birlikte olmaya karar verdik. Tüm adıma olan mülk ve varlıklarımı 2 dükkan, bir araba ve bir villa olmak üzere sattım ve paralarıyla başka bir şehre ve orada kendimize ev, araba ve diğer şeyleri almak için kaçtık. Bu işi yaptım ancak yaşadığım evi Yağmur'un adıyla adlandırdım ve onun için bıraktım, kendi vicdan azabımı hafifletmek için. Bir ay sonra her şeyi sıfırladım ve Seda ile birlikte kaçtık. İlk başta kötü hissettim, eşime ihanet etmişim gibi bir his vardı ve bu darbe asla unutulmazdı. Beni deli ediyordu ama kendimi toparladım ve artık istemediğim bir kadınla yan yana duramayacağımı ve her şeyin Seda'yı düşündüğümü biliyordum. Kaçtıktan sonra şehirde bir ev kiraladım ve fazladan gelirimle bir dükkan bile aldım. Seda için bile başka bir araba satın aldım. Çünkü sürekli arabaya ihtiyaçları olduğunu söylüyordu ve sonunda kendim için işlerime devam edebileceğim düşük model bir araba aldım. Seda ile birlikte hayal ederek yaşıyorduk ve gerçekten Seda'yı seviyordum. Ona karşı büyük bir ilgim vardı ve iş yerime giderken tek düşüncem eve dönüp yanında olmaktı.
Seda'nın da beni sevdiğini düşündüm ama Seda'nın oyun oynaması uzun sürmedi ve tam olarak her şeyi rayına oturttuktan birkaç ay sonra dükkandan dönerken evde onun başka bir erkekle konuştuğunu telefonla işittiğimde ve birlikte ne yapacakları hakkında fikir alışverişinde bulunduğunu fark ettim. Bu sözler sadece onları duyar duymaz sinirlenmeme neden oldu, düşünemeyecek kadar kendimi delice hissediyordum. Seda'nın başka bir adamla yapabileceği şeyleri hayal edemedim bile. Çok sinirli ve üzgün oldum. Onunla kavga ettim ve telefonunu alıp sadece bir erkekle değil, başka birkaç kişiyle de iletişimde olduğunu ve ben işteyken ya da onlarla konuştuğumda hatta bazen onlarla zaman geçirdiğini fark ettim. Onunla kavga ettiğimde tek dediği onun için çok yaşlı olduğum ve kendi yaşıtı çocuklardan hoşlandığıydı. Ona neden bunu daha önce söylemediğini sordum. Şimdi tüm hayatımı alt üst ettin ve seni sevdiğim vaadiyle kaçtım. Bana ihanet mi ediyorsun? İn ol, benim sana bir parça kendimden vermem büyük ihtimalle senin Tanrı'nın beni sana vermesi gerektiğini sevdiklerine değil, benimle neden hile yaptın diye şikayet etmektir. İstemek istemezsen kendimden yaşça büyük erkek ve hatta kendimden daha küçük ve ne yaparsan yap yine onların yanına döneceğim, kendini bunaltma. Anladım ki Seda'ya şiddet uygulamak ve hatta hapsetmek hiçbir faydası olmadığını, çünkü gerçekten yapmak istiyorsa mutlaka yapacağını söylediğini biliyordum ve hayatımı cehenneme çevirme niyetim yoktu. Bir dönem aldatmış olmamdan pişman oldum. Çünkü iyi bir kız olduğuna inandım ve onunla hayat kurabilirim ve sadece bana karşı davranışlarını sergiliyordu. Ama sonra anladım ki genel olarak yüksek bir cinsel aktivitesi vardı ve ben sadece avcılarından biriydim tuzağa düşmüş. Bir süre sonra daha kötü bir olay da meydana geldi ve bu da Seda'nın bir gün evden kaybolduğu kötü bir olaydır. Önceleri geri döndüğünü düşündüm ama onun hakkında bir şeyler öğrendiğimde evine dönmediğini ve birkaç gün sonra evim, arabam ve hayatımdaki her şeyin satıldığını ve sahibinin onları sattığını öğrendim. Daha fazla darbe yediğimi anladım. İlk kaçışımızda sadece beni vurmamaları ve kimse beni bulmamıştı. Tüm mallarımı Seda'nın adına yazmıştım. Tabii ki stratejim buydu. Eğer onunla kaçarsam ev ve araba onun adına olacak ve her şeyi satıp kaçacaklardı. Çok pişman oldum ve eski yaşamıma geri dönmek ve karımın yanında bir yaşam sürmek istiyordum Cinsel anlamda hayatımın çok heyecanlı olmadığı doğruydu. Ama en azından huzurlu bir hayatım vardı ve bu felaketler benim başıma gelmemişti. Ama artık çok geçti. Seda tüm mallarımı almıştı ve kesinlikle karım da bu süreçte bana olan tüm sevgisini ve saygısını kaybetmişti. Tabii ki birinin sana ihanet etmişse halen ona güvenmeyi beklemek zorunda değilsin. Seda'nın gitmesinden birkaç hafta sonra bir restoranda çalışırken ne bir kadına sahipim, ne bir iş, ne eğitimim var. O iş bile bana konaklama ve yemek sağlıyordu. Tüm paramı topladım ve Seda'yı bulup hakkımı almayı planlıyordum. Ama düşünüp sakinleştikten sonra anladım ki Seda'yı bile takip etseniz bir şey alamazsınız. Çünkü mallar kendi adına ve sattı ve gitti. Nasıl kanıtlayacağım ki benim mallarımı yukarı çektiğini kendi adıma koyarak onayımı yazdıktan sonra? Başka bir çarem kalmadı Seda'ya aldırış etmeme dışında. Sürekli eşimi düşünüyordum ama dönüp gelme cesaretim yoktu ve belki bir gün beni affedebileceklerini ve tekrar ona yönelebileceğimi dua ediyordum ama bu dileklerim de kısa sürmedi. Eşimle boşandıktan sonra bir başkasıyla evlenmek üzereyken aramızda bir bağ kalmadığını anladığımda Yağmur'a hiçbir şey söyleyemedim ve kaybettiğim her şeyin sadece benim suçum olduğunu fark ettim. Olayın üzerinden 2 yıl geçtikten sonra depresyonum her geçen gün artıyor ve ne kadar güçlü olmaya çalışsam da bir yerlere varamıyordum. Aslı ile tanıştım. Ben eski bir kafe restoranda çalışıyordum ve 2 yılın ardından garsonların sorumlusu olmuştum. Aslı ve arkadaşları her zaman restoranımıza gelir, yemek yer ve nargile içer, şakalaşırlar ve gülüşüp giderlerdi. Hatta Aslı'nın tek başına gelmesi birkaç kez oldu ve bunun nedeniyle birinin restoranımıza biri için geldiğini anladım. Davranışları bana karşı çok iyiydi ve genellikle içeri girer girmez beni diğer birkaç kişi arasında görür görmez yanıma gelir ve selamlaşır ve halimi sorardı, siparişi alırdım ve o giderdi. Hatta bir keresinde yanına oturmamı ve onunla nargile içip çay içmemi istedi. Ama isteğini reddettim. Seda ile yaşadığım hatadan sonra başka bir kadına yaklaşmak istemiyordum ve kimseye güvenmiyordum. Hatta Aslı gerçekten beni sevse bile artık başka birinin sorunlarına karışmak istemiyordum. Yaptığım hatalardan dolayı kendimi yalnızlığa layık görüyordum, başka birini tanımak istemiyorum.
Bir gün restoranın arkasına sigara içmek için gittiğimde Aslı'yı gördüm. Bana yaklaştı ve onunla konuşmamı istedi. Konuşmasının ne olduğunu tahmin ettiğimden mutlaka arkadaşlık teklif etmek istiyor diye düşündüm. Reddettim ama ısrar etti ve bana benim için aylardır acı çektiğini ve artık konuşması gerektiğini söyledi. Ben her ne olursa olsun dinlemeye hazırım dedim. Çünkü çok ısrarcı olduğunu gördüm. Kendi kendime onunla konuşmaya karar verdim ve en sonunda ona reddedemeyeceği bir cevap vereceğim. Bana arabada oturup onunla konuşmamızı rica etti. Arabaya geçtim ve konuşmaya başladık. Bana 29 yaşında olan bir kadının daha önce bir kez evlilikten ayrıldığını ve o günden beri evlenmediğini ve hiçbir erkeğe kalbini vermediğini söyledi. Benim karşıma çıktığın ilk günden itibaren benimle ilgilendiğini ve hatta diğer arkadaşlarını sadece bu restorana gelmeleri için zorladığını ve fırsat bulabilmek için yaklaşmasını ve ilgisini kanıtlanabilmesi için yakınlaşmasını istediğini anlattı. Ben çok uzun zamandır içimi dökmek istemiştim. Ona hayatımın nasıl bu hale geldiğini anlattım ve şu anda vicdan azabı çektiğini ve kendime getirdiğim baş belalarıyla ne kadar mutsuz ve ızdırap içinde olduğumu belirttim. Artık başka birine yaklaşmaya ihtiyaç duymadığını ve başka bir kadınla tekrar başka bir hayat düşünmek istemediğimi ifade ettim. Ömür boyu yalnız kalmayı tercih ederim ve kendi içimde huzurlu olmayı tercih ederim. Zamanını boşa harcamamak ve buraya gelerek sürekli ayağa kalkmanı istemem. Diğer taraflardan da senin için uygun değilim. Ne maddi anlamda düzgün bir durumum var, ne de yanımda ailem var. Yalnızım. Burada çalıştığım 2 yıl boyunca sadece orta halli bir araba parasını biriktirebilirim ancak gelecekte daha iyi bir işe sahip olup olmayacağım belli değil. Bana bakarak bu süre boyunca fark ettim ki pek sosyal değilsin ve kimseyle fazla samimi değilsin. Hatta çalışanlarının bile tek başına yaşadığını anladım. Ne bir kadın ne de bir ailen var. Bütün bunlara rağmen sorunum yok ve senin yanında olmak istiyorum. Kim bilir, belki benim sayemde durumun daha iyiye gider ve bundan sonra daha iyi hissedersin dedi. Bu sözlerden sonra elini bacağıma koyduğunu fark ettim. O, baştan beri sadece cinsellik dahil ilişkilere girmenin önemli olduğu kişilerden biriydi ve bu davranışı Seda'ya benziyordu. Ben de uzun zamandır yalnız olduğum için kendimi tekrar başka bir kadınla ilişki kuramayacak kadar değersiz hissetmeme rağmen Aslı bana yaklaştıkça kontrolüm giderek azalıyordu ve eli bir kez daha pantolonuma girdiğinde Seda ile yaşadıklarımın aynısı Aslı ile de gerçekleşti.
Emma, Asli, Seda'nın tam tersi olarak ilişkilerini birkaç aydan sonra bana kanıtladı. Bana kendi yanında yaşamamı ve bekar evinde onunla hayatımı birleştirmemi istediğinde anladım ki bu kız Seda'dan farklıydı. Nikah için hiçbir şart koymadı, sadece 10 dal güller vardı cüzdandan, onlar da ondan gelmişti. Hatta evin masraflarını da çoğunlukla kendim ödemeye çalışıyordum. Zaman zaman kendi kartıyla alışveriş yapar, benden habersiz harcama yapardı. Onunla mutlu oldum. Yavaş yavaş depresyonumun daha iyi olacağını düşünüyordum. Çünkü başka çarem yoktu. Yağmur evlenmiş, dünyayı dolanıyordu. Benim onlar hakkında düşünmem gereken bir sürecim olmadığını düşünüyordum. Ortada üzüldüğüm tek kişi olarak kendim vardım. Kendimi cezalandırmam gerektiğini düşünüyordum ve bu birkaç yılın benim için yeterli olacağını düşünüyordum. Şimdi artık yanımda mutlu biriyle olabileceğim ve o kişi Aslı'ydı. Gerçekten iyi bir insandı. Onun yanında olmak huzur vericiydi. Tartışma çıkarmazdı, konuşma geçmezdi ve ondan aldatma belirtisi görmedim. Yavaş yavaş onu sevmeye başladım ve kendimi de ona ilgi duyarken buldum. Bu sefer mutlu zamanımızın çok çabuk bitmemesini umuyordum ve bir sonraki olumsuz durumun başımıza gelmemesini, mutluluğu Aslı ile deneyimleyebilmeyi umuyordum.
Böylelikle bu hikayenin de sonuna geldik. Umarım ki bu hikayeden güzel bir örnek alırsınız. Ve bizi like ve abone ile ve komentlerinize bizim sorunlarımızı anlatıp ve onları düzeltmek için yardım edersiniz. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler.